Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf yanıt akıllı defterinde on altı ile on sekiz arasını çözmeye çalışacağız. Örnek on beşte kalmıştık. Bir çözelim arkadaşlar. Aşağıdaki dört su deposundaki su miktarları verilmiştir. Su miktarlarının mililitre cinsinden değerlerini doğal sayı şeklinde yazmak için toplam kaç sıfır kullanılır? Arkadaşlar on üzeri sekiz demek teknik olarak bir yazdıktan sonra arkasına sekiz tane sıfır atmak demektir. Aynı mantıkla burada o zaman bir yazdıktan sonra arkasına dokuz tane sıfır atmak demektir. O zaman bu mantıkla arkadaşlar sadece üstteki sayıları toplamanız sayıda kaç tane sıfır olduğunu görmeniz için yeterlidir. altı, yedi, sekiz, dokuz topladığımız zaman otuz yapar. O zaman cevabımız otuz olur arkadaşlar. Diğer soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi biraz ekranı büyütelim. Büyüyorsa. Büyümedi. Ee, aşağıda verilen mavi sütundaki e, üslü ifadenin değerleri yeşil sütundaki üslü ifadenin değerlerinin toplamına eşit olması isteniyor. Buna göre soru işareti olan yere hangi üslü ifade yazılmalıdır? Bu dört üzeri sıfır teknik olarak bire eşit. birin bütün kuvvetleri bire eşit. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz eşittir. on üzeri bir on. on bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. altmış dört sekizin karesi sekiz kere sekiz altmış dört. üçün küpü üç tane üçün çarpımıdır yirmi yedi. sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. sıfır üzeri sıfır tanımsız arkadaşlar. Topladığım zaman yüz otuz sekiz yüz kırk yapar. Burası kaç gelir arkadaşlar toplarsak? seksen dört doksan bir gelir. Şimdi yüz kırkı doksan biri çıkarırsak arkadaşlar kırk dokuz olmalı. Burası kırk dokuz şu an. kırk dokuz hangi sayının karesiydi arkadaşlar? yedinin karesi. Cevabımız yedinin karesi olur. Devam edelim arkadaşlar. on yedinci örneğe geçtiğimizde hangi üslü ifadenin üs bir arttırımda üslü ifadenin değeri diğerlerine göre daha fazla artar? iki üzeri yedi yüz yirmi sekize eşittir. iki üzeri sekiz ise yani üstün bir artması iki yüz elli altı gösterir. O zaman iki yüz elli altı yüz yirmi sekizden şu an çıkarttığımız zaman yüz yirmi sekiz artmış demektir. dört üzeri üç altmış dört eşit. dört üzeri dört iki yüz elli altı yapar. iki yüz elli altıdan altmış dört çıkarırsak yüz doksan iki olur. O zaman Adana'yı eledik. üç üzeri dört seksen bire eşittir. üç üzeri beş iki yüz kırk üçe eşittir. Şöyle yapalım.
iki yüz kırk üç eşittir. iki yüz kırk üçten seksen bir çıkarttığım zaman arkadaşlar altı yüz altmış iki olur. Bu arkadaşımız şunu geçemedi. Onun için Ceyhan'ı eledik. beşin karesi yirmi beş. Üstünü bir artırsak beşin küpü olur. O da yüz yirmi beş. yüz yirmi beşten yirmi beş çıkarttığım zaman yüz olur. Bunu da eledik. Mecburen cevabımız Bursa gelir. Diğer soruya geçtiğimizde arkadaşlar biraz büyütelim. Üslü ifadelerin büyükten küçüğe sıralanışı doğru verilmişti. Doğru sıralanmıştı. iki yüz elli dört, altmış dört, üç üzeri beş, iki yüz kırk üç oldu. Ee, büyükten küçüğe gittiği için bu direkt gitti arkadaşlar. beşin karesi yirmi beş, dört üzeri dört, iki üzeri sekize eşit, yani iki yüz elli altı. Bu da elendi. dört üzeri dört, iki yüz elli altı idi. üç üzeri beş, iki yüz kırk üç, iki üzeri altı, altmış dört, beş üzeri iki, yirmi beş. Bu istediğimiz gibi oldu. O zaman cevabımız Ceyhan olur. Diğer soruya geçtiğimizde on dokuzuncu soruda arkadaşlar doğru olması için boş olan kutulara yazılması gereken rakamların toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar üç yüz elli ile yedinin bağlantılı olduğu sayı yedi üzeri üç yazdığım zaman sayı üç yüz kırk üçe eşittir. Ama burada üç yüz elliden büyük olmalı. O zaman kare yerine en az bir dört yazmalıyız arkadaşlar. Şimdi altı üzeri kaç? iki yüz elliyi geçen altı üzeri üçü iki yüz on altı olduğunu biliyoruz. O zaman buraya mecburen dört yazmamız lazım. Şimdi üç üzeri beşi iki yüz kırk üç bulduk. üç üzeri altı yedi yüz yirmi dokuz. iki yüz kırk üçü geçen ilk sayı yedi yüz yirmi dokuzdur. üçün kuvveti olarak bura o zaman altı olmalı. beşin dördüncü kuvvetini hatırlıyoruz. altı yüz yirmi beş. O zaman beşin beşinci kuvveti de üç bin iki yüz yirmi beş olur. O zaman burada mecburen beş olmalı. dört, dört, beş ve altı. Topladığınız zaman bura on, bura dokuz, on dokuz olur. on dokuz cevabımız olur arkadaşlar. Diğer soruya geçtiğimizde teste başlıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, testin birinci sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Hangisinin sonucu diğerlerinden büyüktür diyor arkadaşlar. iki yüz elli iki sayısal olarak dörde eşit. üç yüz elli üç yirmi yediye. Burası da iki yüz elli altı idi arkadaşlar. Topladığım zaman iki yüz, burası otuz bir yapar. Buraya eklediğimiz zaman iki yüz seksen yedi yapar. Burası birdi arkadaşlar. Burası on beşti. Burası yine iki yüz elli altı idi. Topladığım zaman iki yüz elli altı, on beşte iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki oluyor.
ikiye eledik. on üzeri iki yüze eşit. Birim bütün kuvvetleri bir. Burası da yüz yirmi beş toplarsa iki yüz yirmi altı yapar. Bunu da eledik arkadaşlar. iki yüz seksen yedi çok büyük geldi. altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört. Arkadaşlar bunları topladığınız zaman yüzü zor geçiyor. Yani yüz elliye varmıyor. Varsa da çok az geçiyor. yüz on üç oluyor şurası. yüz kırk dokuz olur. Yani çok az bir sayı. Onun için cevabımız bir olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. İkinci soruya geçtiğimizde hangisi diğerlerinden daha büyüktür? altının küpü arkadaşlar kaça eşitti? üç tane altıyı yan yana çarpıyoruz arkadaşlar. altı, altı, altı. Bu da iki yüz on altı yapar. üçün beşinci kuvveti beş tane üçü yan yana çarpıyoruz. Çarptığım zaman iki yüz kırk üç yapar. beşin dördüncü kuvveti dört tane beşi yan yana çarpıyoruz. yirmi beş, yirmi beş, altı yüz yirmi beş. onun karesi iki tane onu yan yana çarpıyoruz. yüz. Onun için cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, işlemin sonucunu yazmak için kaç tane dokuz kullanılır? on üzeri yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olur. on üzeri yedi bu. on üzeri üç de şurası arkadaşlar. Şöyle atam altına yazalım. Sıfırları yazdık. Şuradan itibaren bakın şuradan itibaren bir çıkaracağız. Şu kadar sıfır kadar dokuz yazacağız. Yani dört tane şöyle bir ifade olur. Kaç tane dokuz kullandık sonuçta? dört tane. Cevabımız da Ceyhan olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç üzeri üçgen kare üç. İfade gereken rakamlar hangisi olamaz? dörtleri yazdığımız zaman üç üzeri dört, dört üzeri üç. üç üzeri dört, seksen bir, dört üzeri üç, altmış dört, seksen bir, altmış dörtten büyüktür. Bu olur. beşi yazarsak üç üzeri beş, beş üzeri üç. üç üzeri beş, iki yüz kırk üçtü. üç üzeri beş, beş üzeri üç, yüz yirmi beşti. Bu da olur. üç üzeri beş, iki yüz kırk üç. altı üzeri üç, iki yüz on altı yapar. Bu da olur. Bunda da sıkıntı yok. üç üzeri altı, yedi yüz yirmi dokuz yapar. on üzeri üç ise bin yapar. E bu bundan büyük olmalıydı. Olmadı. O zaman cevabımız Denizli olur.
Beşinci soruya geçtiğimizde dört üzeri beş tane top atıldıktan sonra e, sonra kutuların her birinin bir önceki kutuda bulunan top sayısının dört katı kadar top atılmıştır. E, dördüncü kutuda toplam sayıda toplam sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz e, dört katı derken ne yapıyorduk? dört ile çarpıyorduk. dört üzeri beş çarpı dört olması lazım. Bunun matematiksel tabiri nedir? dört üzeri beş, beş tane dördün yan yana yazılması, bir tane daha geldim. Dikkat ederseniz dört üzeri altı olur. O zaman mantıken bir dört ile daha çarpınca dört üzeri yedi, bir daha çarpınca dört üzeri sekiz olması lazım. Cevabımız da Ceyhan olur. Altıncı soruya geçtiğimizde iki üzeri on üç mililitre su bulunan bir kova su dört leğene paylaştırılır. Her bir leğendeki su miktarı. iki üzeri on üçü dörde bölmemizi istiyor. Teknik olarak iki üzeri on üç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şöyle yazalım. dört ile ikinin karesi iki kere iki diye yazabiliriz. Bakın iki tanesi gidiyor. Elimizde o zaman on bir tane iki kalıyor. Bu da bir tane leğenin aldığı su miktarı olur. Cevabımız Bursa olur. Yedinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle gösterelim. Esma okuduğu kitap sayfa sayısının altının küpüne, Eda ise okuduğu kitap sayısına on beşin karesine eşittir. Okudukları kitapların sayfa farkı kaçtır? altının küpü neydi arkadaşlar? üç tane altının yan yana çarpımı iki yüz on altı. on beşin karesi neydi? on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş iki yüz on altıdan kaç fazladır? dokuz fazladır. O zaman cevabımız Adana olur. sekizinci soruya geçtiğimizde şöyle yapalım. on üzeri A bir milyon eşit. Yani şu sıfır adedi onun kuvveti oluyor arkadaşlar. Kaç tane var? altı. Kaç tane sıfır var burada? sekiz. O zaman sekiz. Bura altı, bura sekiz. Toplarsak on dört yapar. Aradığımız cevap da budur. O buradaki sıfırlar onun üstüne adet olarak yazılıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Bir otobüsteki beş kişi daha bindiğinde yolcu sayısı iki üzeri beş oluyormuş. Yani beş kişi binmeden önce iki üzeri beş olamıyor. beş kişi eksik demek ki bu sayıdan. Burayı çarptığımız zaman otuz iki. otuz iki olabilmesi için beş kişiye daha ihtiyacımız var. Demek ki beş kişi eksik buradan yirmi yedi. yirmi yedi, iki üzeri dört, on altı eşit. Burası yirmi yedi, beşin karesi yirmi beş, burası da otuz altı. yirmi yediyi veren Bursa arkadaşlar, cevabımız Bursa olur. Devam edelim. onuncu soruya geçtiğimizde dört üzeri üç ifadesinin değerinin on altı katını çıkarmak için üst kaç büyütülmelidir? Arkadaşlar dört üzeri üçü on altı katı demek çarpma demek. dört üzeri üçü şöyle yazarsan, on altıyı da dört çarpı dört diye yazarsan, bakın dikkat ederseniz kaç tane dört kullandık? beş tane. Üçgen beş olduk. Yani kaç arttırdık? Üstü iki arttırdık. Cevabımız Bursa olur. Devam edelim. on birinci sorumuzda dört üzeri üç neyimiz var arkadaşlar? Misketimiz var. Her biri on altı gram olduğuna göre toplam kaç gram vardır? dört üzeri üç her biri on altı ise çarpı on altı. dördü şöyle yazdım. on altıyı dört çarpı dört yazdım. Kaç tane dört oldu? beş tane oldu. Orada cevap olarak Denizli olur arkadaşlar. Devam edersek şöyle yapalım. on ikinci soruda şunu görelim. Şimdi birinci çark taban, ikinci çark ise üst olacak arkadaşlar. Başlayalım. bir üzeri iki, bir üzeri üç, bir üzeri dört. dört ile yazılabilecek bütün sayıları yazayım. dört üzeri iki, dört üzeri üç, dört üzeri dört. altı ile altı üzeri iki, altı üzeri üç, altı üzeri dört. birin bütün kuvvetleri bir. iki yüz on altı dikkat ederseniz altı üzeri üçtür. yüz yirmi sekiz ikinin ya da dördün bir kuvveti olan ikinin yedinci kuvveti, yani bir kere ikinin üstü çift olmalı ki dörde çevrilsin arkadaşlar. Bu olmaz. Ceyhan. iki yüz elli altı hangisi arkadaşlar? dört üzeri dört. Bu iki yüz elli altı idi arkadaşlar. Onun için Ceyhan cevabımız olur. Arkadaşlar üslü ifadeler bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.